Selam arkadaşlar. Bu bölümde de sizlerle birlikteydik. Daha doğrusu ilk bölümümüzde sizlerle birlikteydik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz de beğene. <laughs> Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni ne olur destekleyin arkadaşlar. Bu bölümde de introsuz yaptık arkadaşlar. Sadece bu bölümümüzde. Çünkü intro yapmayı yapıyorum. Kaydetmesini yapamıyorum arkadaşlar. Yardımcı olun lütfen. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese Çılgın Oyuncu'dan merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle Clans of Clans oynayacağız. Nasıl oynayacağız? Bilgisayardan oynayacağız arkadaşlar. Telefondan da çekeceğim ama bilgisayardan çekmeyi daha çok düşünüyorum. Bilgisayardan çekmek daha güzel oluyor. Hem işime yarıyor. Yani telefondan çekersem sesim önden, video geriden geliyor. O yüzden bir de bilgisayardan çekelim dedim. Ne olacak yani? Bu benim yeni kanalım. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada konuşurken de şu işi yapalım arkadaşlar. Clans varmış zaten. Dur. Clash of Clans. İniyormuş zaten arkadaşlar. İndiriyormuşum. Clash of Clans'ı neden oynayacağım? Bu Clash of Clans'ı işte böyle ara sıra videolarda çekeceğim. Videolardan başka hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece videolarda gireceğim. Birkaç video çektim, olmadı. Bu benim kaçıncı videom? Üçüncü mü dördüncü mü öyle bir videom. Ne olur bu emeğe saygı verin arkadaşlar. Bir de bunu montajlıyoruz. Kamerasını falan ayarlıyoruz. Başka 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 başka. Ha bir de şu intro yapmayı bilenler arkadaşlar bana ne olur ulaşsın. Intro yapmayı biliyorum. Sadece kaydetmeyi bilmiyorum. Bilenler bana ulaşsın. Lütfen arkadaşlar. Bu arada şu Clash of Clans'a bakalım, konuşacak bir şey bulamıyorum. Diğer videoda konuştum, içime döktüm. Bu videoda içime dökemiyorum demek ki. Hadi gari hadi gari. İnce mi bu? Arkadaşlar bir de bu BlueStacks neden böyle diyorsunuzdur. Bazılarında vardır zaten bu BlueStacks. Tablet gibi şeklini almış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bu BlueStacks'ı rootladım arkadaşlar. Rootlu olmak isteyenler arkadaşlar, root isteyenler gördüğünüz gibi aşağıda da yazıyor. Burada da root et yazıyor. Yani rootlu demek istiyor. BlueStacks'ını rootlamak isteyenler, onu da başka bir videomda göstereceğim arkadaşlar. Şu an Clash of Clans'ın inmesini bekliyorum.
Kulaklığa baktım arkadaşlar. Ya da kulaklığı böyle baktım dersiniz sonra. Ondan sonra online kafa topunu indireceğim arkadaşlar. Neden inmedi? Videodan dolayı herhalde. Videoyu bir kısa süreliğine durduruyorum arkadaşlar. Kısa süreden sonra 5 dakikaya buradayım. Hoşçakalın. Yapıyor şey. Hemen 5 dakikaya geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Clash of Clans yüklendi. Zaten videoyu durdurur durdurmaz demeyeyim de yine de yüklendi arkadaşlar. Her neyse hemen şuradan silelim. Şuradan silelim. Buraya gelmiş. Aynen buradan hemen açalım. Clash of Clans'ımızı girelim arkadaşlar. Clash of Clans hilesini de göstereceğim arkadaşlar. Sadece PvP serverına girmeyeceğim arkadaşlar. PvP server falan giriyorlar arkadaşlar. Onlar öyle yapıyor yani. Gerçek Clash of Clans'a girmiyorlar. Ben gerçek Clash of Clans'a girmeleri için Gems hilesi, altın hilesi falan yapacağım öyle. İksir hilesi de var arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi. Aynen buraya geç. Buraya da geç. Aa. <laughs> Buraya da geç arkadaşlar. Hemen buradan satın alalım. Aynen. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Harcamayacağım. Siz de harcamayın. Çok çabuk inşaatçılar alabilirsiniz. Ya şimdi çok sesi varmış be. Ha. Bir şey değil. Aynen aynen. Aha büyücülerim geliyor. Büyücülerim. Hemen saldırıya geçelim arkadaşlar. Burada şöyle bir taktik uygulayın. Şimdi ben buraya koysam diyorum. Bu köy binasını döner mi diyorum da. Çünkü arkasına dönesiye kadar büyücü onu patlatmış olacak dedim. 5 dakikada döndü adam ya. Hadi lan. Hadi. Hadi oh be. Hep böyle oluyor benim sinirim bozuyor. İlla buraya iki tane büyücü saldırtıracak bana. Yani benim bana büyücüler şey geliyor. Güçsüz. Evet, 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben sizle konuşayım. Ne olur bana destek çıkın arkadaşlar. Ben de bir YouTuber falan olmak istiyorum. Hayallerim büyük yani. Abone, beğenme, like falan arkadaşlar. Yorum atmayı falan unutmayın arkadaşlar. Ben de bu YouTube işini çok seviyorum arkadaşlar. Hani YouTube'dan para kazanıyorsunuz falan diyorsunuz ya. Bu YouTube'dan para kazanmak için YouTuber olmak lazım. Ben hani para kazanmak için değil, bu işi sevdiğim için yapıyorum arkadaşlar. Yani işi seviyorum.
O yüzden ben bu işi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ne olur bana destek çıkın. İlk videolarım böyle birkaç videom kötü olmuş olabilir yani. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ben size intro ile ilgili bir şey söyledim mi? Bilmiyorum. Unuttum. Söyledim herhalde. Söylemediysem de introlarda bana lütfen yardımcı olun kaydetmek için. Ben intronun hepsini yapabiliyorum sonuna kadar. Ama kaydetmesini bilmiyorum. Hani kaydetmesini yaptık diyelim. Şey yapamıyorum. Ne o? Kaydetmiyor daha doğrusu benim. Nedense bilmiyorum. Kaydetmek için ne olur bana yardımcı olun arkadaşlar. Bu arada bunu kuralım. Bunu evet. <laughs> Bunu kuralım arkadaşlar. Lütfen bana yardımcı olun. Beğenme, abone. Arkadaşlar bu videonun başında intro bulamayabilirsiniz. Neden? Intro kaydolmadığı için arkadaşlar. Name falan yazıyor ya. Gerizekalı gerizekalı. Tamam, bu kadar vermeyeceğim. Sen beklersin öyle. Evet arkadaşlar, vermedim. Her neyse işte intro bulamazsınız. Outro da bulamazsınız. Şeyin sonunda. Videonun sonunda outro da bulamazsınız. Çünkü outro da ekleyemeyeceğim. İlk videom ya. O yüzden azıcık ilk videom kötü olacak. Ama yine de izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Şey koyabilirim böyle konuşma filan. Intro olarak. Sonuna da böyle bir kararma filan eklerim. Bir şeyler efekt mefekt eklerim işte arkadaşlar. Siz de yardımcı olun arkadaşlar. Bu kaç dakika? Daha 2 dakikası varmış. Benim videom uzamaması için hemen 5 dakika videoyu durduruyorum. Sonra geleceğiz. Tekrardan videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Son bir tane kaldı. Son bir tane de yaptıktan sonra şey yapalım. Oyunun sesini de kısmak istiyorum. Benim sesime şey yapabilir. O yüzden arkadaşlar azıcık bağırarak konuşuyorum. Bitti herhalde. Değil mi? Bitti. Dolu falan yazmıyor neden? Her neyse geçelim. Aynen. Burayı 8 tane barbarla halledeceğim. İlk de yani büyücüleri falan salmaya gerek yok. <laughs> Herhalde uykum geldi daha doğrusu. Akşam olduğu için olabilir mi? Olabilir. <laughs> Akşam çekiyorum videoyu. Nasıl bilinsin? Çılgın oyuncu. Yazalım mı? Kanalımıza. Çılgın oyuncu. Olabilir mi? Olsun hadi bakalım.
Sen bekle öyle. Arkadaşlar siz hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Yakın zamanda GTA 5 videoları gelecek arkadaşlar. Azıcık sabırlı olun. Seslerini kıstım. Yakın zamanda GTA 5 videoları falan gelecek. Bunları en sona saklıyorum. Bu gelsin. İşte onlar gelecek. Başka ne gelsin? Ne gelsin biliyor musunuz? Bilmiyorum ne gelsin. İşte korku oyunları falan gelecek arkadaşlar. Siz hangi korku oyunu isterseniz onu çekerim. Sorun değil. Kendi korku oyunlarımı falan çekerim. Evet arkadaşlar. Bu arada asker eğitelim. 5 fazla oldu. 3. Onu öyle yapacağımız zaman buradan asker eğitelim. Buraya basalım. 4'e 4 olsun. 8 tane. İnşaatçılarımız uyuyor. Neden uyuyor? Uyumayın. Çalışın. Kim dedi size uyuyun diye? 30 dakika. Bir inşaatçı nerede çalışsın sence? Nerede çalışsın? Bu da burada çalışsın. Tamam. Böylelikle arkadaşlar Clans of Clans'ımız burada bitiyor. Aslında kısa bir bölüm oldu. Olsun o kadarcık. Bir savaşlık oldu. Kısa bir videomuz oldu arkadaşlar. Özür diliyorum. Kısa ve öz olsun bu bölümde. İlk videomuzda kısa ve öz olsun arkadaşlar. O yüzden yani ne diyeyim başka, beni desteklemek için abone olun, like atın ve yorum atın arkadaşlar. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Twitter'ım yok. Yeni başladım arkadaşlar. Ne olur beni bu işimde devam ettirmeyi çalışın arkadaşlar. Yani ne olur, ben bu video işini çok seviyorum arkadaşlar. Ya, küfür edenler de kendisini küfür etmiş olur. Yani sizleri seviyorum. Video işini de seviyorum arkadaşlar. Burada kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Ne diyeyim, başka bir şey bulamıyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bay bay.